Gülüşün ardında saklı derinlik. Bazen bir oyuncu gelir, öyle bir rol oynar ki artık o karakterle özdeşleşir. Ama bazı oyuncular vardır ki oynadıkları her rolün üstünde bir şey taşır. Bir samimiyet, bir içtenlik, bir doğallık. Kameranın açısını unutturan, izleyiciyi perdeyle baş başa değil, sanki onunla aynı masada oturuyormuş gibi hissettiren bir enerji. İşte Ececan Gümeci bu oyunculardan biri. 1983 yılının 10 Mart günü Bursa'nın huzurlu sokaklarında bir bebek dünyaya geldi. O bebek ileride kahkahalarla dolu karakterlere hayat verecek ama aslında kendi iç dünyasında sessiz bir gözlemci olarak büyüyecekti. Sülalenin en küçük ferdi, ablası ve ağabeyiyle birlikte büyüdü. Ailenin tekne kazıntısı olduğunu espriyle dile getiriyordu. Anlatırken gözleri parlıyordu. Dolu dolu yaşamıştı çocukluğunu. Travmatik bir çocukluğu olmadı. Aksine çok güzeldi. Kalabalık ailede büyümenin ayrı bir lezzeti vardı. Eğitime olan tutkusu da çok erken yaşta başladı. Henüz 5 yaşında ilkokula başlamıştı. Ayrıca çalışmaya da küçük yaşta başlaması onu akranlarından epey ileri götürmüştü. Üniversite sınavına girdiğinde hayatının yönü çoktan çizilmişti. İnsan bazen kaderinin izlerini bir sahnede bulur. Ececan için o yer lise yıllarında gittiği Osman Gazi Belediyesi'nin tiyatro kursuydu. Hafta sonları Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'ndan gelen usta eğitmenlerle tiyatro eğitimi aldı. Sabahtan Yasemin Döngel'e verdiği röportajda oyuncu olmaya nasıl karar verdiğini şöyle anlatmıştı. Herkes ilkokulda falan diye bahseder ama ben lise yıllarında belediyenin açmış olduğu Osman Gazi Büyükşehir Belediyesi'nde tiyatro kurslarıyla başladım. Hocalarımız Ahmet Vefik Paşa Bursa Tiyatrosu'ndandı. Kurucularımız ve hocalarımız. İşte hafta sonu cumartesi pazar tiyatro eğitimleriyle daha sonra o eğitimlerden çıkıp oyun çalışmalarıyla lisedeki hayatım böyle geçti. Mezun olduktan sonra konservatuvar sınavına girmek istedim. 99 girişliyim ben. Deprem oldu. O dönemde konservatuvarların ön kayıtları özel yetenek sınavıyla geliyorsun. Atatürk Üniversitesi'ne gittim, kazandım, mezun oldum. Uzun yıllar çalıştım. Erzurum Devlet Tiyatrosu, Bursa Devlet Tiyatrosu. Mezun olduktan sonra İstanbul Devlet Tiyatrosu. İstanbul'a yerleştikten sonra İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışırken diziler başladı tabii. Biz tiyatro eğitimi aldık, sinema eğitimi almadık. İşte ilk dizilerimiz bizim aslında okullarımız. Hala eğitim hayatım devam ediyor. Her projede eğitim hayatım devam ediyor.
Kameralarla tanışması 2004 yılında En Son Babalar Duyar dizisiyle oldu. Asos'ta çekilen bölümlerde rol aldı. Sette ışığın, sesin, kameranın dilini öğrendi. Yasemin Döngel'e verdiği röportajda şöyle diyordu. 2004-2005 zaten En Son Babalar Duyar devam ediyordu. Yazlık kısmına yani yaz sezonuna girmiştik. Zerrin Sümer'le birlikte ben ve bir arkadaşım. Oradaki karakterlerin, devam eden karakterlerin arkadaşları olarak girdik. Çok da güzeldi. 13-14 bölüm çalıştım. Asos'ta çekmiştik diziyi. Orası da bir okul oldu benim için. İşte kamera nedir, ışık nedir? Oyunu tabii ki biliyorsun ama televizyon başka bir şey. Biraz daha sitcomlar tiyatroya yakın olduğu için hani sesli çekim, kameraların açıları belli, ışıkların yerleri belli. O biraz daha konservatuar, tiyatrocuları daha çok rahatlatıyor. Tiyatro ile harmanladığı oyunculuğu sitcom dünyasında kendini buldu. Tiyatro başka, kamera başkaydı elbette. Birbiri ardına gelen projeler malum. Avrupa Yakası, Geniş Aile, Haneler hepsi onun hem ekran yüzü olmasını sağladı hem de içtenliğiyle izleyiciyle arasında bağ kurdu. Ama elbette adını kalplere yazdıran karakter Alemin Kralı dizisindeki Nihale Kral olmuştu. "Aa, saçlarını sarı değilmiş" diyordu insanlar. Oysa o sarı saçlar gerçek saçtan yapılmış bir peruktu. Karaktere yaş katmak için öyle bir seçim yaptık diyordu Ececan Gümeci. Rolü sevilmişti ama tartışmalar da beraberinde gelmişti. Nihale karakteri sürekli dayak yiyen bir eş olarak ekranlara yansıyordu. Bu da kadına şiddet komedi olur mu tartışmalarını doğurdu. Eleştirilere Gümeci net yanıt verdi. Şiddetin her türüne karşıyım ama biz kara mizah yaptık. Bu toplumda şiddet varsa bu mizahın konusu da olabilir. Düşündürürken güldürmek, güldürürken düşündürmek gerek. Sabahtan Yasemin Döngel'e verdiği röportajda aranız nasıl Metin Yıldız'la sorusuna çok iyiydi. Yani lokal bir ekibimiz vardı. Tem stüdyolarında çekim yapıyoruz. Her hafta orası zaten sizin eviniz gibi oluyor. Stüdyoya gidiyorsunuz. Gerçekten evinizin dekoru hazır. Biz bir de sesli çekim yaptığımız için partnerlerle uyum çok önemli. Öyle bir enerji, ekip olarak da oyuncular arasında bir uyum vardı. O zaman zaten uzun soluklu projeler oluyor ve bunu seyirci de biliyor. Senin samimiyetini, ekibini, yani bir tane pürüzümüz olsaydı seyirci de sen de bir kere dikenin üstünde olacaktın. Seyirci de bunu hissedecekti. Herkes herkesle anlaşmak durumunda değil ama orası bir iş yeri ve belli kuralları var. Saygı ve sevgi çerçevesinde. Ayaklarımız geri geri gitmesin. Güle oynaya girelim ki güzel iş yapalım, güzel enerjimizi yansıtalım diye düşününce insanlar bence hiçbir sorun yaşamıyorlar. Bu sözleriyle hem duruşunu hem mizah anlayışını ortaya koyuyordu. Ayrıca Nihale karakterini oynamaktan pişman değildi. Aynı röportajda bugün yine teklif edilse kabul ederdim diyor, şöyle devam ediyordu. Neden etmeyeyim? Ben bir oyuncuyum. Yani benim rol seçme gibi bir lüksüm olamaz. Eğer ben projeye inanıyorsam ve gerçekten de inandığım bir projede çalışacaksam ben rolleri kabul ederim. Şimdi bana başka roller de gelse kabul etmeyecek miyim? Benim hayat görüşüm, benim duruşum, tabii ki benim kişiliğim.
Tabii ki etrafa zarar verecek bir projede asla olmak istemem. O yüzden projenin içeriği çok önemli. Şimdi özendirici bir şey yapıyor musun? Gazetelerin benim zamanımda 3. sayfa haberleri vardı. O zaman kadın programlarında konuşulan şeyleri yaşatmamak gerekiyor. Haberleri açıyorsun, başka şeyler görüyorsun. Hangisini yasaklayacaksın? Hangisinden kaçacaksın? Bir takım insanlar da zaten bir şeyleri söylemek zorunda. Bunu komediyle yaparsın, bunu dramla yaparsın. Zaten sanatçının bir derdi olduğu için sanatla uğraşıyor. Kendini ifade etme şekli sanatıyla. Ben ressam olsaydım belki resimde bunu ifade edecektim. Ya da yazar olsaydım kitaplarda ifade edecektim. Şimdi oyuncu olunca birçok kişinin de sesi olmak zorundasın. Bu bir lüks. Rol seçimi bence çok büyük bir lüks. Oyuncu tiyatro kökenli bir oyuncuysa eğitimli ya da alaylı kastetmiyorum. Eğer o işte profesyonelleşiyorsa lüks olur oyuncunun rol seçmesi. Projeyi beğenmiyorsan beğenmedim ben bu projede çalışmak istemiyorum diyebilirsin. Ama içine sinen bir projede, bir mesele anlattığın bir projede, senin söyleyecek bir sözünün olduğu bir projede çalışmak istersin. Bir rol sadece senaryo ve oyuncudan ibaret değildir. Karşılıklı bir akış ister. Partnerinin enerjisini alman, birlikte büyümen gerekir. Bir Bursalı için İstanbul'a gelmek bir rüya gibidir ama Ececan Gümeci bu rüyayı ayakları yere basan biri olarak yaşadı. Çocukken İstanbul'a gelmek için gün sayardım. Tatillerde teyzem ve ablamın evine gelirdim. Bu şehirde yaşayacağımı o zamanlardan biliyordum diyordu. Önce Bursa'da işe başladı. İstanbul'a haftada birkaç kez giderek köprü yaşantısına alıştı. Sonra tamamen taşındı. İstanbul bana, ben İstanbul'a göz kulak oluyoruz diyordu. Uzun yıllar komediyle anılan Ececan Gümeci aslında dram projelerinde de yer almak istiyor. Ama sektör onu komediyle sınırlıyor. Komedi oyuncusunu dramda kullanmamak etik değil. Ben her rolü oynayabilirim. Oyuncuya şans verilmeli. Bu bir lüks değil, hak diyordu. Setlere torpille girenler, yapımcı arkadaşlarıyla kahve içenler, sosyal medyada parlayıp projelere seçilenler. Tüm bu karmaşada Ececan Gümeci sessizce duruyor ve işine odaklanıyor. Ben her hafta yapım şirketlerinde kahve içmeye gitmem. Polemiksiz yaşıyorum. Ne oluyorsa sahnede olsun istiyorum diyor. 42 yaşındaki bir oyuncuya 19 yaşındaki bir karakter teklif edildiğinde Gümeci gülümseyerek reddettiğini söylüyordu. Çünkü inandırıcılığı her şeyin önünde tutuyor. Ben makyajsız oynarım. 35 yaş için olurum ama 19 yaş olmaz. Seyirciyi kandırmamak gerek diyor. Estetik konusuna da mesafeli yaklaşan Gümeci doğal olmayı tercih ediyor. Bugünün oyunculuk dünyasında kazançlar arasında uçurumlar var. Takipçi sayısına göre belirlenen ücretler işin emeğini ikinci plana atıyor. Eşitlik diyoruz ama sadece söylemde kalıyor. Sadece en popüler olan değil, işine sadık olan da hak ettiğini kazanmalı. Bir oyuncu olarak hala heyecan duyduğu roller var. Hala oynayamadığı karakterler. Hala sahneye her adım attığında içi kıpır kıpır oluyor. Ben her projeyi bir okul gibi görüyorum. Hala öğreniyorum. Hala içimdeki çocuğu besliyorum diyor.
Öte yandan başka projelerde de rol aldı. Şipşak Anadolu, Kertenkele, Sağ Salim 2, El Değmemiş Aşk, Vezir Parmağı, Oflu Hoca Trakya'da, Kendi Düşen Ağlamaz gibi yapımlar rol aldığı dizi ve filmlerden bazıları. 2017'de kendisi gibi oyuncu olan Aykut Ünal'la Bodrum'da evlenen Gümeci, 2018'de Bodrum Acıbadem Hastanesi'nde bir kız bebek dünyaya getirdi. Kızına Maya adını veren oyuncu, "Annelik mucizevi bir duygu" dedi. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede görebilelim.